Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada sakal tıraşı görmek. Risk ve tehlikeler karşısında önlem almak ve tehlikelerden kaçınmak anlamına gelir. Rüyada sakal tıraşı olmak iş ya da gündelik hayatla ilgili bazı sıkıntılar içinde olacağınızı gösterir. İş hayatınız ile ilgili önemli kararlar alacak ve zamanla olumlu sonuçların hayatınıza girdiğini göreceksiniz. Yapmayı düşündüğünüz bazı işlerden vazgeçebilirsiniz. Kalp kırabilir ve sonra da büyük pişmanlıklar duyabilirsiniz. Rüyada jiletle sakal tıraşı olmak. Rüya sahibinin arkasından dedikodu yapıldığını gösterir. Rüya sahibinin kulağına gelecek olan dedikodular yüzünden çevresiyle arası açılacaktır. Dedikodunuzu yapan kişilerden uzak duracağınız için çevrenizde kötü kimseler kalmayacaktır. Tartışmaların yaşanacağı bir dönem içinde olacak rüya sahibi temkinli davranmalı ve sabır etmelidir. Rüyada berberde sakal tıraşı olmak. Çevrenizde sizle ilgili karar alınacak, bu durum sosyal hayatınızı etkileyecek. Sosyal hayatınızı olumlu ya da olumsuz şekilde etkileyebileceği gibi çevrenizdekiler de daha iyi tanıyacaksınız. Aile içinde huzursuzluğa da işaret eder. Sabırlı şekilde hareket edilmesi gerektiğini gösteren uyarı verici bir rüyadır. Rüyada başkasının sakal tıraşı olmasına tanık olmak. Rüyayı gören kişinin tanıdığı sakal tıraşı oluyorsa, o kişiden uzak durmalıdır. Tanımadığınız kişi sakal tıraşı oluyorsa, birden fazla düşmanınız olduğuna işaret eder. Çevrenizde iyi niyetli olmayan kişiler vardır. Alınacak kararlar riskli olabilir ve kötü sonuçlar doğurabilir. Maddi anlamda parasal sıkıntı içine girecek olan rüya sahibi bir süre tedbirli davranmalıdır.